Kanalizasyon, kapalı sisteme alınması ve diğer yatırımlar var. Ankara Büyükşehir Belediyesi ortalama su fiyatı bir nokta altmış dolardır. Yani otuz liraya su satılmıştır. otuz liraya su satılırken biraz önce saydığım acil yapılması gereken taşkın sahaları, altyapı yatırımları, açıktan akan kanallar, Polatlı ilçesinin su ihtiyacı hiç düşünülmemiş, yol genişletme, yaya üst geçidi, trafik işaretleri alanı, peyzaj inşaatı, köprülü kavşaklar gibi görev tanımında olmayan otuz kalem işe harcanan güncel miktar dokuz nokta iki milyar liradır. Ve ASKİ'den son on yılda Büyükşehir'e aktarılan paralar yirmi iki nokta altı milyar liradır. Yani halka bir nokta altı dolardan yaklaşık otuz liradan su satıp bu parayı Büyükşehir'e aktarıp Büyükşehir'in ASKİ'nin görev alanına giren işlerin haricinde işler yapmasıyla bu paralar harcanmıştır. Uçak ve helikopterler alınmıştır. Bunların güncel değeri ASKİ'ye üç yüz milyon lira zarar ettirilmiştir. Bunların hepsi savcılığa iletilmiştir. Yine lüks araçlar alınmış. Güncel değeri on üç nokta üç milyon liradır. İçme suyu imalatları ise iki bin on beş iki bin on yedi arasında üç yılda bin yüz on kilometre yapılmış. Bizde ise aynı sürede üç yıl içerisinde iki bin üç yüz seksen dört kilometre içme suyu imalatı yapılmıştır. Atık su ve yağmur suyu imalatları yine iki bin on beş iki bin on yedi arasında beş yüz kırk üç kilometre yapılmıştır. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yine üç yıl içerisinde bin kırk beş kilometre yağmur suyu ve atık su imalatı yapılmıştır. Kanal inşaatları iki bin on altı iki bin on sekizde altı yüz elli bir kilometre, Nisan iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir arası üç yılda bin kırk beş kilometre kanal inşaatı yapılmıştır. iki bin on dokuz yılından bu yana kritik bölgelerde yüz iki adet yağmur suyu hattı çalışması yapılmıştır. Polatlı Yüzükbaşı hattı biliyorsunuz en fazla ka-, e, arıza yapan yerlerden birisi ve borular çürük. Bunları kazdığımız zaman, e, tamirat zamanında görüyoruz. Burada Polatlı'ya Yüzükbaşı'ndan gelen su herhangi bir patlama olduğu zaman bekleniyor. İçindeki suyun tamamının boşalması, daha sonra tamir ediliyor ve tekrar yeni baştan dolması bekleniyor. Bu da Polatlı'nın birkaç gün susuz kalması anlamını taşıyordu. Ve on dört tane hat vanası, yirmi iki tahliye vanası, yirmi iki vantuz ve iki yüz metre çelik boru yenilemesi yapılarak arıza esnasında en azından suyun boşalması beklenmiyor. Açıktan akan kanalizasyonlar bu seçim öncesi hiçbir yerde bilgisi yoktu.
E, iş başına geldikten sonra gördük. iki bin yirmi yılında seksen beş mahallenin, köyün, iki bin yirmi bir yılında yetmiş köyün olmak üzere toplam yüz elli beş köyün açıktan akan kanalizasyon sorunu çözüldü. Burası başkent arkadaşlar. Başkentte böyle lağım açıktan akıyordu. Ve ASKİ'nin bunu yıllar önce yapması gerekirken paraları başka yere harcıyordu. Bu yıl ise yüz bir köyün açıktan akan kanalizasyon sorunu çözülecek. Gördüğünüz gibi Ankara'nın başkentimizin merkezinde bu sorunlar halen yaşanıyor. Eskimiş ve asbestli boruların değişimi doksan bir milyon liraya, yirmi iki yüz yirmi kilometresi asbestli boru olmak üzere toplam üç yüz doksan bir kilometre yeni hat yapım çalışmalarımızı da tamamladık. Bütçe kaynaklarımız peki ne olmuş? Yani biraz önce maliyetleri bahsettik. bir nokta altı dolardan su satılmış. Ee, iki bin on dört yılında beş yüz kırk bir milyon dolar. iki bin on beş yılında beş yüz elli altı milyon dolar gibi bir bütçeye kavuşmuş ASKİ. Ancak bu kadar büyük bütçesi olmasına rağmen bu paraları almışlar. Bildiğiniz gibi Ankara'da çöp yatırımlarda harcanmış. ASKİ'nin yapılması gereken işleri yapılmamış. Özellikle tekrar tekrar söylüyorum. Şimdiye kadar bu bütçeyle en az yirmi defa yapılmış olurdu. Polatlı şu anda temiz hattan su içiyor olabilirdi. Yapılmamış. Peki iki bin yirmi ikide ne olmuş? beş yüz elli altı milyon dolara çıkan ASKİ'nin bütçesi yüz doksan milyon dolara gerilemiş. Bunun sebebi nedir? Hem gelirlerin azalması hem de Ankara Büyükşehir'in genel olarak bu kadar halka zam yapılırken en azından içme suyu konusunda e, Ankaralı hemşehrilerimizin daha ucuza bu suyu kullanmasının ve sudan bu yönüyle tasarruf etmemesinin sağlanmasıdır. Aşırı kullanım değil, en azından pahalı diye acil ihtiyacı olan temizlik gibi, hijyen gibi e, konularda suyu kullanmasını istediğimizden dolayıdır. Ancak su gelirleri yüzde altmış düşmesine rağmen oran olarak çok daha fazla yatırım yapılmıştır altyapıya. Peki iki bin yirmi üç yılında tahmin edilen elektrik giderimiz nedir? iki bin on dört yılında yüz on iki milyon iken iki bin yirmi iki tahmini bir nokta sekiz milyar. Gelen zamlarla iki bin yirmi üç yılında tahmin edilen beş milyar lira enerji bedeli ödeyeceğiz. Bunu maalesef hep gözden kaçırıyorlar. Bu şu andaki mevcut rakamlara göre inşallah bir daha elektriğe zam gelmez diye ancak ümit edebiliyoruz, temenni edebiliyoruz. Bütçe gelirlerimiz bu kadar düşerken Suyu da ucuz satarken maliyetler ne olmuş? Elektrik yüzde iki yüz altı zamlanmış. Mazot yüzde yüz doksan zamlanmış. Asgari ücreti yüzde seksen bir zam gelmiş. Bu oranda artışlar olmuş maliyetler açısından. Suyun şu andaki Ankara Büyükşehir'e maliyeti yirmi dört liradır. iki bin beş iki bin on sekiz yılları arasında su fiyatının ortalaması otuz liradır. Düşünürseniz o tarihteki satılan fiyatın büyüklüğü ortaya çıkacaktır. Devam edelim. Şu andaki fiyatı on üç liradır. O da üfe ile on üç lirayı bulmuştur. Ayrıca bir zam yapılmamıştır. Mecliste alınan yasa dışı karar sonucu uygulanması istenen ücret ise altı buçuk liraya düşürülmüştür. altı buçuk liraya düşürüldüğü zaman ASKİ'nin durumu ne olacaktır? Şimdi onu inceleyeceğiz. iki bin yirmi üç yılı tahmini giderlerimiz ne olacak? Su gelirleri daha da azalsın, yüzde elli düşsün isteniyor ama personeli iki milyar lira ödememiz gerekecek. Yatırım giderleri beş buçuk milyar lira, bunun içerisine Polatlı'ya getirilen su dahildir. Ayrıca elektriğe de beş milyar lira para ödememiz gerekecek. E, elektriğin parasını ödeyemezseniz Ankara halkına su veremezsiniz. Onun için ne yapmanız lazım? Büyükşehir'den ASKİ'ye para aktarmanız lazım, tam tersine. Ve son durumda bu indirim uygulandığı takdirde ASKİ'nin su geliriyle personel maaşlarını ödeyemeyeceğiz. Hiç yatırım yapamayacağız. Elektrik giderini karşılayamayacağız. Ayrıca vergi, sosyal güvenlik kurulumu ve hukuk gibi zorunlu giderleri de ödeyemeyeceğiz. İvedik Polatlı içme suyu hattında son durum nedir?
Bizim bugüne kadar yüz iki kilometrelik hattın içerisinde döşenmiş olan hatlarımız maviyle gösterilenler. Yeşil olarak görmüş olduğumuz yerlerse bizim döşenecek hatlarımız ve stokta bulunan e, borularımızdır. Pembe renkle görünenlerse siparişi verilmiş olan, imalata girecek olan boru hatlarımızdır.
Size Ağustos, Eylül ayında temiz su gelebilmesi için bir nokta dokuz milyar liraya ihtiyaç var. Personel gideri iki milyar lira, yatırım gideri beş buçuk milyar lira, elektrik gideri beş milyar lira iken gelirlerimiz yüzde elli düştüğü için maalesef personel giderini dahi zor ödeyeceğiz. Kaldı ki Polatlı'ya gelecek suyun nasıl ödeyeceğiz? Tamamen yasa dışı olan bir kararım. Mutlaka mahkemeden döneceğine inanıyorum. Çünkü Büyükşehir Belediye Meclisi'nin sadece böyle basit bir önergeyle fiyatları indirme yetkisi yoktur. Yine kanun gereği maliyet artı belli bir karla satılmak zorundadır. Bizlerin maliyetin altında su satmasının sebebi Üfenin sürekli artması nedeniyle zaman içerisinde maliyetle üfeden elde edilecek rakamın yan yana gelmesini planladığımızdandır. Ayrıca bu kadar ekonomik sıkıntıda elektriğe, doğalgaza ve her şeye gelen zam karşısında en azından ASKİ'nin rakamını aşağıda tutmak suretiyle biraz önce söylediğimiz gibi acil ihtiyaçlardan tasarruf etmemeleri ve o suyu kullanmaları gerektiğidir. iki bin on beş yılında bir meclis kararıyla ilçe belediyelerinin düşük tarifeden su kullanmaları için bir karar alınmış. Daha sonra Sayıştay'a geliyor. Yukarıda bahsedilen yerlerden eksik alınan harcamalara katılma payları ile su ve atık su bedelleri sebebiyle iki bin on altı iki bin yirmi bir yıllarını kapsayan altı yılda K D V hariç dört yüz elli milyon lira gelirden mahrum kalınmıştır ve bu kamu zararıdır, mevzuata uygun değildir diyor. Bu bir bulgudur. Yarın bir günde sorgusu gelecektir. Sorgusu geldikten sonra iki bin on beş yılında bu kararı alan arkadaşların bu kamu zararını nasıl ödeyeceklerini ben merak ediyorum. Buradan da anlaşılıyor ki belediye meclisinin bu şekilde indirim yapma hakkı yok. Yine iki bin beş yüz altmış sayılı kanunun gereğince bu tarifelerin tespitinde, yani su ücretinin tespitinde yönetim ve işletme giderleri ile amortismanları, doğrudan gider yazılan, aktifleştirilmeyen yenileme, ıslah ve genişletme masrafları, bunları artı bir miktar kar oranı esas alınır diyor. Yani su fiyatı tespit edilirken bizim de nasıl satmamız lazım? yirmi dört liraya satmamız gerekiyordu. Dolayısıyla bu kadar kanun açıkken usulsüz bir şekilde bir önergeyle vermelerin bir tek sebebi vardır. Ankara susuz kalsın, elektrik parasını bile ödeyemesin. Tam tersini diğer yapacakları yatırımları eğer ASKİ çalışacaksa Büyükşehir'in kendi bütçesinden tam tersine bazı yatırımlarını iptal etmesi e, gerekerek o yatırımları yapmaması ve dolayısıyla Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin zayıflatılması amaçlanmaktadır. Tabii ki ben yargıya güveniyorum. İnşallah mahkemeden karar düzeltildiği zaman hem Polatlı dahil bütün acil yatırımlarımız yapılacak, sosyal desteklerimiz fazlasıyla devam edecek. Çünkü bizim Ankara halkından aldığımız tertemiz parayı hiçbir zaman çalışmayan çöp projelere atacak halimiz yok. Bunlara ayıracak paramız da yok. Kendi paramızı nasıl harcıyorsak Ankara halkının parasını da gerçek ihtiyaçları doğrultusunda harcamaya devam ediyoruz. Mahkeme kararı inşallah çıktığı andan itibaren de E, bunu kamuoyuyla paylaşacağız ve bu usulsüz kararı alanları da mutlaka yargı önünde hesap vermeleri için uğraşacağız. Ankara'nın suyu artan maliyetler nedeniyle yarı fiyatına, maliyetinin yarı fiyatına satılırken kalkıp çeşitli gerekçelerle sadece ve sadece Ankara Büyükşehir'e engel olmak, onun çalışmalarını, faaliyetlerini engellemek için verilen bu önergeyi ben Polatlı halkına şikayet etmeye geldim. En azından şu andaki seviyede öğrensinler. Biz ne yapıp yapıp sözümüzün arkasındayız. Mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdikten sonra Polatlı'nın içme suyu projesi de aynen devam edecektir. Büyük e, ölçüde desteklerimiz devam edip bizim en önemli ve en büyük projemizden bir tanesi budur. Bir an evvel Polatlı'nın temiz ve sağlıklı suya kavuşması en büyük hedefimizdir ve inşallah bunu da gerçekleştireceğiz. Ben Polatlı halkına en derin sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Endişe etmesinler. Sadece mahkeme süresince e, fa, e, ne olur ne olmaz mahkemenin sonucunu bilemediğimiz için yargı her türlü karar verebilir. Şu anda biz firmaya işi bekletmesi için, ertelemesi için bir talimat verdik. Ama inşallah e, mahkeme karar verdi.